Herkese merhabalar. Ben OMAY Hatice Ötün. Bu videomda sizlere sarkaçla nasıl alan temizliği yapılır, nasıl negatif enerjilerden özgürleşilir bunlardan bahsediyor olacağım ve ufacık da bir uygulamamız olacak. O zaman ne bekliyoruz? Haydi başlayalım. Sarkaç istersek e, herhangi bir kristalden oluşur, istersek de pirinçten oluşur. Sadece enerjisine bakarak hangisi uyum sağlıyorsa o sarkacınızla işleme başlayabilirsiniz. Ee, sarkaçla seanslarda öncelikle niyetimizi belirliyoruz arkadaşlar. Hangi alanda çalışma yapmak istiyorsak ve bunu üst boyuttaki rehberlerimizden katkı talep ederek yapıyoruz. Burada size yapacak, yapacak olduğum çalışmamızda da e, adım adım bunların hepsinden bahsediyor olacağım. Şu anda çalışmak istediğim alan ise hayatımızda daha fazla bolluk bereket kapılarının açılmasına engel olan her türlü bakış açısından, bariyerlerden özgürleşmek adına olacak. Öncelikle alanımızdaki tüm niyetlerimizin gerçekleşmesine engel olan her ne varsa bunun sarkaç ile arındırılmasına, temizlenmesine ve şifalandırılmasına niyet ediyorum. Ee, ve yüce yaratıcının ilahi kaynağın saf ışığına tüm bu engelleri, bariyerleri gönderiyoruz. Benim yapmış olduğum seanslarda seansın başında kişilerden e, öncelikle alandaki tüm bariyerlerini, bakış açılarını yıkıp yaratımını iptal etmelerini istiyorum. Şimdi de bunu beraber yapacağız. Öncelikle gözlerimizi kapatıyoruz. Tüm bariyerler yeryüzünün merkezine kadar in. Tüm bakış açıları yıkıp yaratımları iptal olsun. Tüm bariyerlerimizi yeryüzünün merkezine kadar indiriyoruz ve tüm bakış açılarımızı iptal ediyoruz. Ve yeryüzünden orgazmik neşeyi, kolaylığı, ihtişamı talep ediyoruz. Ve sonra kendimizi yaratıcının saf ışığına teslim ediyoruz. Evet, şimdi niyetimizi koyalım canlar. Her sarkaç seanstan öncesinde alanda gerçekten teslimiyet var mı onu sorarım. Şu anda bu videoyu izleyen ve daha sonra izleyecek olan herkesin teslimiyette olup olmadığını sarkacıma soracağım. Benim sarkacım cevabı evettir. Beşinci boyut ve ötesindeki tüm ruhsal rehberlerimden yaratıcının izniyle alanda bu videoyu izleyen herkes teslimiyette mi? Ve daha sonra bu videoyu izleyecek olan herkes teslimiyette mi? Evet, gördüğünüz gibi ön ve arkaya doğru gidiyor. Harika. Şimdi öncelikle arındırma yapacağız. Arındırmamızı yaparken de ben sarkacımı evrensel enerjinin şifasıyla temizlemeye ve arındırmaya niyet ediyorum. Ve bu çalışmanın maksimum katkıya dönüşmesine niyet ediyorum. Ve bu çalışmada bizimle birlikte olması için beşinci boyut ve ötesindeki tüm ruhsal dostlarımızı buraya davet ediyorum.
Evet, şu anda bu videoyu izleyen herkesin bu çalışmayı, öncelikle bu çalışmayı yapmama izin var mı? Evet, harika. Beşinci boyut ve ötesindeki tüm ruhsal dostlarımdan Yüce Yaradanımın izniyle soruyorum. Tüm alandaki can dostlarımın niyetlerinin kabulü için buna engel olan tüm enerjilerin, lanetlerin, bedduaların, nazarların ortadan kalkması için sarkacım çalışsın ve buna niyet ediyorum. Temizlenme işlemlerimde benim sarkacım ters döner arkadaşlar. Beşinci boyut ve ötesindeki tüm ruhsal dostlarımdan Yüce Yaratıcı'nın izniyle tüm alandaki can dostlarımın niyetlerinin kabulü için ve buna engel olan tüm enerjilerin, lanetlerin ve bedduaların, nazarların ortadan kalkması için sarkacımla şu anda temizleme işlemini yapıyorum. Ve bu temizlenme, arınma işlemi tamamlandıktan sonra sarkacımı durmasını emrediyorum. Bu seanslarda normalde konuşulmaz ama, e, örnek bir seans olduğu için aktarımda bulunuyorum. Bazen bu arınma, şifalanma işlemi, e, sarkacın tamamıyla enerjisini serbest bıraktığımız için biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. Ve biz buna müdahale etmiyoruz. E, aslında şu anda bu alanda sarkacın enerjisiyle beşinci boyut ve ötesindeki ruhsal dostlarımızı, ışık ve bilinç varlıklarımızı buraya davet ettik ve onlardan bu arınmada bizlere katkı sağlamalarını talep ettik. Tabii ki Yüce Yaratıcı'nın, Yaradan'ın izniyle yapıyoruz bunu. Ve arınma işlemi tamamlandığında, temizlenme işlemi tamamlandığında zaten sarkacımız kendisi duracaktır. Evet, şu anda yavaşladı. Sevgili sarkacıma, beşinci boyut ve ötesindeki ruhsal dostlarıma bu alanda temizleme yaptıkları için teşekkür sunuyoruz. Şimdi de tabii ki bu temizleme yapıldığında alanda bir boşluk oluşuyor, değil mi? Ve bu alanın da gerçekten, e, <laughs> doldurulması gerekiyor. Çünkü evren boşlukları sevmez. Tekrardan Yüce Yaratıcımın, Yüce Allah'ımın izniyle beşinci boyut ve ötesindeki ruhsal dostlarımdan bu boşalan yerlere Yüce Yaratıcı'nın şifasını, pozitif bolluğunu ve bereketini, parayı, aşkı, sevgiyi, koşulsuz sevgiyi ve tüm niyetlerimizin gerçekleşmesi için hangi enerjiler gerekiyorsa onlarla doldurulması talep edilir.
Beşinci boyut ve ötesindeki tüm ruhsal dostlarımızdan bu boşalan yerlere yüce yaratıcının saf ışığını, saf enerjisinin dolması talep edilir. Paranın, servetin, şifanın dolması talep ediliyor. Siz de bu alandan gelen şifaya izin verin canlar. Beşinci boyut ve ötesindeki tüm ruhsal dostlarımızdan, bu videoyu izleyen ve daha sonra izleyecek olan tüm can dostlarımızın alanlarındaki boşalan negatif enerjilerin yerine, bilinç dışı, bilinç karşıtı enerjilerin yerine, boşalan her yere yaratıcının saf ışığının, ilahi kaynaktan gelen bolluğun, bereketin, saf koşulsuz sevginin, aşkın, huzurun, mutluluğun, paranın dolması talep ediliyor. Ve şimdi şu anda bu videoyu izleyen tüm can dostlarımızın banka hesaplarında, cüzdanlarında paraların artması, gelir akımlarının an be an artmasına niyet ediliyor. Beşinci boyut ve ötesindeki tüm ruhsal dostlarımızdan yaratıcımızın izniyle şu anda bu videoyu izleyen tüm can dostlarımızın alanlarında, cüzdanlarında, banka hesaplarında an be an gelir akımlarının artmasına niyet ediliyor. Tüm ışık varlıklarımızdan ve bilinç varlıklarımızdan bu alanda bizimle birlikte oldukları için her birine teşekkürlerimizi sunuyoruz. beş iki sıfır enerjisinin, yedi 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 enerjisinin, sekiz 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 enerjisinin, yedi dört bir enerjisinin aktive olması talep ediliyor. Beşinci boyut ve ötesindeki tüm ruhsal dostlarımızdan Allah'ımın izniyle, Yüce Yaratıcı'nın izniyle boşalan her yere Yaratıcı'nın bolluğu ve bereketi aksın. Ve bu işlem tamamlandığında sarkacımız dursun.
Evet, işlem tamamlanıyor. Ve şu anda da sarkacımız yavaşladı. Evet, durdu. Evet sevgili canlar, hepinize bol katkı olsun, şifa olsun, rızık kapıları üzerinize sonuna kadar açılsın. Paranızın, rızkınızın üzerinde, nakit akışlarınız üzerinde duran tüm kilitler, tüm bariyerler temizlensin, açılsın. Bireysel seans talepleriniz olursa da beş yüz otuz bir beş yüz altmış kırk bir seksen beşten bana ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.